Evet arkadaşlar, Arı'nın A'sı yani Ali Kemik otuz üç kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an kuzenim Elçin'in evindeyim. O da kamera karşısına çıkmak istemiyor ama illa çıkacak yani. <laughs> Elçin merhaba yap.
Merhaba.
Yayınlayacağım ha bunu.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şu an Elçin'in odasındayız. Bu arada kamerayı kendim tutuyorum. Arka kamerada şu an da değil. Hatta şu dışarıyı da göstereyim ama bir şey görünüyor mu bilmiyorum. Kameradan görmüyor gibi geliyor bana. Evet, zaten böyle bir ev. Hatta diğer odalarını da göstereyim. Burası mutfak. Burası normal giriş çıkış. Burası salon arkadaşlar. Burası da Çin'in odası zaten biliyorsunuz. Tableti vardı ama tableti bulmuş, o yüzden telefon almışlar gerçi. Ne? Hatta göstereyim kendi kanalımı arkadaşlar. Nereden açılıyor bu Elçin? Şuradan. Şifre. Sonra arkadaşlar açacağım kanalı. Elçin açtı şifreyi. Oradan. Nerede?
YouTube'a mı gireceğim?
Evet.
Gel girelim.
Heh, YouTube gördüm.
Ver ben gireyim hemen bir dakika.
Evet arkadaş. Elçin kanalı açıyor.
Ben şöyle. Ben zaten abone oldum o kamera, o kanala.
Evet. Hatta bir dakika bildirimleri de açayım Elçin. Niye?
Bilimlere izin vermeyeceğim.
Burada bildirimleri ver...
Ver.
Genelde böyle olmuyor.
İzin.
Neyse, bildirimleri açmaya izin vermiyor. Yine kaybettim bu. Ali Kemik otuz üç. Yazdı zaten. Elçin telefonda bir değişikmiş. Fark.
Benim telefonum. Annenin telefonu aynısı bu arada.
Evet arkadaşlar. Biliyor musunuz bilmiyorum, sınav günüm. İftar parti üçü açalım şöyle. Sesi de açayım.
Seri açıyorum. Söz verdiğim gibi Spider-Man şarkısını açacağım. Bu arada yine arka kameradayım biliyorsunuz. Zaten kendimi de göstereyim. Merhaba. Neyse, bilgisayar açıldı. Hemen şöyle.
Arkamdaki kişi kim Elçin söyleyeyim mi?
Miraç. Miraç.
Ulaştırması
Miraç, evet.
hemen şöyle şuradan.
Göstersen kameradan.
Ya bu ne ya?
Şimdi şuradan şunu kaldıralım.
Ver ben kamerayı tutayım istersen. Böyle geçeyim hemen
Kaldıralım.
Böyle arkadaşlar.
ben.
Şuradan
Neyse siz devamını YouTube kanalımdan izlersiniz.
Aynen. Bu arada arkadaşlar e, İbrahim'in kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet. Hmm, yarın Tom videosu geliyor. Arkadaşlar bu arada hepinizin haberi olsun. Yani atabilirsem tabii atacağım. Hadi gel Elçin, salona gidelim. Salona doğru gidiyorum arkadaşlar.
Ben odaya gel bir. Gel bir. Odaya mı?
Efendim Elçin.
Odaya mı geçsin? Oradakiler rahatsız etmeyin. Gel gel.
Tamam. Sen bilirsin.
Şimdi oradakiler rahatsız olur. Onlar rahatsız konuşsunlar.
Evet arkadaşlar, hatta Elçin telefonuna kartla kamerayı bir yere kurup dans mı etsek? <laughs>
Ben önce şarkı açarım, sen dans edersin.
Benim en iyi bir şarkı şu ver. Dan.
Bak ben sana göre bir şarkı biliyorum.
Şifre ne ya?
Gel bak ben sana göre bir şarkı biliyorum. Gel bak şimdi.
Hı. Yok yok o değil.
Dur bir dakika. Bir dakika. Bir dur bak. Belki biliyorsundur. Eğer girerse.
Yok ben bilmem.
Ne bilmiyorum ya.
Elçin ben bilmiyorum o tür şarkıları. Başka bir şarkı lazım.
Bir dakika dur bir belki bilirsin. Eğer tabii girerse.
YouTube'u açarsan göstereceğim.
Tamam bir dakika bak. Nerede?
Kesinlikle bilmiyorum Elçin.
Tamam gel YouTube açalım.
Aç bakayım YouTube.
Bilmediğine eminsin değil mi?
Evet.
Neyse tamam. Ne yazacağım?
Spider-Man şarkısı yaz.
Ve Spider-Man şarkıları tamam.
Dur. Dur.
Ne Spider-Man şarkıları? Dur ben yazayım.
Bas ona.
Ha, ben yaz.
Spider-Man şarkısı. Dur. Değil bu değil. Asıl şarkım bu benim. Nerede? Evet arkadaşlar.
Aha bak yine
Bu benim şarkım.
silah patladı.
Durdu Elçin iki dakika or.
Bir şey diyebilir miyim? Az önce yine silah patladı biliyor musun?
Ha. Yok.
Yine silah patladı, silah sesi geldi.
Elçin şunun arkasına koyayım mı?
Eğer olursa koy.
Olur ben. Şöyle ters çevireyim.
Yalnız o arka sanırım. Ha. Tamam bakalım.
Dikkat et ona basma. Basma. Orayı sen çekiyor musun?
<laughs> Kamerayı çektim. Şaka şaka. <laughs> Çok güzel olmadı mı?
Evet.
Bu ışık gibi uzanır karamla. Geceyim artıklara. Kesin dostlarıma. Böyle planların bozulurlar değil mi? Asla senin değil bir adım önünde. Kuvvetli dikizleri yaparak kendini düşün. Mahallenizin dostu adam derler bana. Yapabilir ya o şanslarla. Önceki isteğim yarı yolda bırakmaz asla. Neysen bilmek başım belada. Başım dostu der. Neyse arkadaşlar zaten bitmek üzereydi şarkı. Ben şu burada videoyu kapatıyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri de açın var.
Açmayı unutmayın.
Da
Like atmayı da unutmayın. Bay bay.
he, hem arkadaşlar beğeni atın lütfen.
Ha?
Sizi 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 seviyorum.
Kendisi şarkı söylemekten ve
Bye.